Merhaba arkadaşlar, bu videoda Doğuş Otomotiv hissesinin güncel e, temel verilerini ve teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Doğuş Otomotiv biliyorsunuz daha çok ithalata dayalı çalışan bir firma. Volkswagen, Audi, Skoda gibi birçok firmanın Türkiye'deki e, satış ve servis hizmetlerini gerçekleştiriyor. E, Doğuş Otomotiv'in yüzde otuz dokuz halka açıklık oranı var arkadaşlar. E, şu aralar R S I'si günlükte yetmiş sekiz seviyelerinde. Fiyat kazanç oranı altı seksen dört. E, hissede yıllık fiyat değişimi yatay seyrediyor. Hatta eksi yüzde altılık bir geçen yıla göre düşüş, düşük fiyatta e, ve e, net kar marjı yüzde dört. Şirket biliyorsunuz güzel bir temettü şirketi aynı zamanda. Yine bu sene içinde yirmi üç lira net temettü açıkladı. Güncel fiyatına göre çift haneli bir yüzdelik temettüye denk geliyor. Yaklaşık yüzde on beşlere denk geliyor. E, hissede arkadaşlar bir e, sermaye yapısına baktığımızda yirmi, e, iki yüz yirmi milyonluk bir ödenmiş sermayesi var. Bu iki yüz yirmi milyonluk ödenmiş sermaye karşı net karı da iki bin yirmi dört on iki aylık e, verisine göre e, yedi buçuk milyarlık kar etmiş. Yani iki yüz yirmi milyon ödenmiş sermaye ile yedi buçuk milyar kar etmiş. Bu çok muazzam bir kar göstergesi. E, F K'sı da haliyle düşük seyrediyor. altı nokta yedi. Piyasa değeri defter değerinin altında seyrediyor. Gördüğünüz gibi. E, hisse fiyatının bu şekilde fiyat kazanç oranının aşağı çekilmesi, bu bunun e, etkisi arkadaşlar grafikte de görülüyor. Yani hisse geçen sene gördüğü zirve dört yüz liraların üstündeyken şu an iki yüz liralarda yarı yarıya bir düşüş yaşamıştı. Şimdi grafik üzerinde de göstereceğim. E, bu arada temettü arkadaşlar e, henüz e, netleşmedi ne zaman temettü ödeyeceği. Bunu genel kurul toplantısında değerlendirip orada onaylandıktan sonra e, nakit temettüyü ne zaman dağıtacaklarını belirleyecekler. Şu an e, henüz belli olmadığı için tarih vermedim. Şimdi Doğuş Otomotiv grafiği arkadaşlar, bu haftalık mum grafiği. E, her mum bir haftayı gösteriyor. Biraz daha e, büyük resimden bakalım istedim. E, şimdi bu hisse arkadaşlar iki bin yirmiden sonra hani bu enflasyonun patladığı, Covid sonrası borsaların büyük rally yaşadığı süreçte Doğuş Otomotiv bakın üç beş liralardan dört yüz liralara gitti. Tabii şimdi bir sonra ardından derin bir düşüş yaşadı.
Bu düşüşü konuşmadan önce bakın yükselen trendini konuşalım. Şöyle bir trendi vardı ilk başta. Yani iki bin on dokuz iki bin yirmi dönemindeki bu trend. Bu trendten koptu gitti. Çünkü e, piyasada aşırı e, para basıldığı için ne oldu? Enflasyon, enflasyonla birlikte de cirolar, karlar patladı. Hisse fiyatları da yukarı koptu. Dolayısıyla bu çizgi anlamını yitirmişti bizim için. Sonra şu çizgi vardı. Şöyle yükselen trend çizgisi. Bakın şöyle bu yükselen trendde en sonki kırılan yükselen trendde şu gördüğünüz siyah çizgi arkadaşlar. Bu siyah çizgide de e, geçen sene, yani şu tarihte Mayıs iki bin yirmi dörtte bu siyah yükselen trend gerçekten çok güzel bir trend. Bu trend kırılınca hisse stop oldu. Ve ardından da gerçekten ciddi bir düşüş oldu. Şimdi bu trend de kırıldığı için artık takip edecek trend şu an için şu çizgi arkadaşlar. Yani üç hafta önce hissenin tepki aldığı nokta bizim için artık yeni destek. Diğer taraftan zaten hisse düşeni kırdı arkadaşlar şurada. Yani şurada bir düşen trend vardı. Hatta şöyle farklı bir renk yapayım. Bakın bu kırmızı düşen vardı. Bunu ne yaptı? Hisse yukarı kırdı. Yani Mayıs iki bin yirmi dörtten beri gelen bu düşen trend bitti ve bu yukarı yönlü kırıldı. Haliyle hissemiz rahatladı. Yani dört yüz on beş liradan yüz yetmiş liralara kadar gelen bu düşüş sonrası hisse şimdi yaralarını sarıyor. Hisse bir süre şu bölgede hareket ettikten sonra, yani bizim şu bölgeyi yatay destek kabul edersek, şu mor çizgi, mor çizgi ile mavi çizgi arasında bir çanak oluşumuna gitmesini bekliyoruz. Piyasadaki olumlu havada bunu destekliyor. Ayrıca enflasyonun düşüşü, faizlerin düşüşü de yine e, ithal araçların, yani Volkswagen, Audi benzeri gibi araçların e, talep görmesine e, imkan tanıyacaktır. Şimdi buradaki bu çanak yapısı içinde tabi bu şekilde dikine gitmez belki, fakat e, zigzaglar yaparak e, hedefine gitmesini bekleriz. Stop seviyemiz de şimdi bu mor çizgi çok aşağıda kaldı, yüz altmış dokuz lira. Güncel stop loss seviyesi de arkadaşlar kısa vadeli trade edenler için de şöyle şu düşen kırmızıyı kaldırıyorum kırıldığı için. Artık yüz doksan sekiz lira Doğuş Otomotiv'de stop loss seviyesi olmak üzere hissede düşe kalka nereye gitmesini bekleriz arkadaşlar? Buradan dört yüz on beş hedefine, yani bahsettiğim şuradaki çanak hedefine gitmesini bekliyoruz. Şöyle bir indikatörlerle de bakalım. Bakın burada haftalık grafik yine gördüğünüz gibi R S I ortalamasının üzerine atmış, ellinin üzerine de atmış, altmışa gitmiş. Tabi burada unuttuğu bir şey var. Şu turuncu ortalamasını unutmuş. Bu biraz hissede geri çekilmelere neden olabilir. Sonra bunlar birlikte daha yukarılara gidebilir. Diğer taraftan e, yönsel hareket e, endeksine baktığımızda da mavi çizginin hem turuncu hem de kırmızı çizgiyi yukarı kestiğini görüyoruz. Buradan da bir dönüş sinyali var. Şöyle mesela bir de M A C D bakalım. Bakın M A C D de burada gördüğünüz gibi dipten e, mavi ortalama, yani on iki günlük ortalama yirmi altı günlük ortalamayı yukarı kesmiş arkadaşlar. İndikatörler de hissedeki bu olumlu havayı destekliyor. Hissenin zigzag yaparak belki dediğim gibi özellikle <clears throat> üç Mart haftası yüzde yirmi sekizlik bir yükseliş yaptı. Sonraki geçen haftada yüzde altı, burada toplamda yüzde otuz otuz beşlik bir yükseliş var. Hisse bunu biraz e, önümüzdeki hafta veya sonraki haftalarda biraz geri çekilerek ya da yatay seyrederek bu iki büyük mumu sindirmek isteyebilir. Evet, zirveden çok düştü ama yine de dikkatli olmak lazım. Temkinli iyimserlikle yukarı yönlü takip etmek lazım. yüz doksan sekizlere kadar geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. yüz doksan sekiz, yüz altmış dokuz dip destek bölgesi ve yüz altmış dokuz altı da stop loss seviyesi.
Buradan e, yüz altmış dokuz dip destek stop loss seviyesi kabul ederek yüz altmış, yüz doksan sekiz de kısa vadeli trade eden arkadaşlar için yatay destek kabul edilerek dört yüz on beş lira hedefle takip edilebilir. Mevcut fiyattan potansiyeline baktığımızda da şöyle arkadaşlar yüzde yetmiş beşlik, evet yüzde yetmiş beşlik bir yükseliş potansiyeli mevcut. Evet, Doğuş Otomotiv'de güncel durum bu şekilde değerli dostlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı günler dilerim.